Hoş geldiniz. Başarıyı getiren o kritik nokta nedir? Alışkanlık. İyi alışkanlıklar ya da kötü alışkanlıklarınızın olmaması. Mesela Stephen King hastalık veya hafta sonu fark etmeksizin her hafta kendine koymuş olduğu 2000 kelime yazma alışkanlığını hiçbir zaman ihmal etmemiş. Ya da Bill Gates, Microsoft'u kurduğundan beri her yıl en az 50 kitap okuma hedefi koymuş. Peki bunu nasıl yapıyorlar? Büyük başarılar, büyük eylemler gerektirmezler. Öncelikle ilerleme mantığını bir anlamamız gerekiyor. Önünüzde bir kalıp buz olduğunu düşünün. Buz çok yavaş bir şekilde erimeye başlıyor. O da eksi 3.8 derece. Daha sonra 3.7, 3.6 gibi gittikçe ısınmaya başlıyor. Daha sonra eksi 1.5 derece, eksi 1 derece, eksi 0.5 derece ve ama hala hiçbir şey olmadı. Daha sonrasında 0 dereceye geldiği zaman buz erimeye başlıyor. Bu ve buna benzer örnekler aslında bize başarıların bir andan ibaret olmadığını, uzunca bir süreçten sonra geldiğini gösteriyor. Kanser ömrünün %80'ini bedende fark edilmeden geçiriyor ve birkaç ay içerisinde bütün vücudu esir alıyor. Lady Gaga'nın başarının sadece tek bir andan gelmediğini söyleyen çok sevdiğim bir sözü var. Bir gecede tanınmak için 10 yıl boyunca çalıştım diyor. Peki insanlar neden alışkanlık geliştirme hakkında çok kötüler? Çünkü biz genel olarak gelişimi direkt olarak görebileceğimizi düşünüyoruz. Yani her gün koşuyorsam, her gün spora gidiyorsam neden bir değişiklik olmadı? Ya da her ay post paylaşıyorum, neden takipçi sayım artmadı gibi. Uykudaki potansiyel platosu bunu çok iyi şekilde anlatıyor. Olmasını düşündüğümüz eğri daha doğrusal ve dik bir şekilde giderken gerçekte yaşanan eğri patlamasal şekilde oluyor. Olmasını beklediğiniz noktaya ulaşana kadar geçen zamana da hayal kırıklığı vadisi deniyor. Atomik alışkanlıklara değindiğimize göre bunu hayatımıza entegre etmek için önemli 4 yasaya anlatmaya başlıyorum. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamını istiyorsanız abone olmayı, beğenmeyi ve fikrinizi aşağıda belirtmeyi unutmayın. Birinci yasa: görünür kılın. Beynimiz hiç düşünmeden birçok şeyi yapar. Saç uzar, diş çıkartırız ya da acıktığımızın sinyallerini verir. Alışkanlıklarımızın da en öne çıkan özelliği budur. Bir alışkanlığı başlamak için bir şey yapmanız gerekmez. Sadece başlarlar. Beyniniz bilinçsiz bir şekilde size faydası olacak bir hareketi size yapmanızı isteyebilir. Bu tabii her zaman faydalı olmak zorunda değil. Yemek yerken ağzınızı şapırdatabilir ya da tırnaklarınızı yiyebilirsiniz. Ve bütün bu iyi ya da kötü alışkanlıkları ne kadar uzun süre yaparsanız hayatınıza yerleşme ihtimali o kadar artacak ve kurtulmanız o kadar zorlaşacaktır. Alışkanlıklar her zaman tetiklenmeyle başlar. Eğer stres olursanız sigara içersiniz, acıkırsanız ve elinizde telefon varsa direkt olarak fast food siparişi verebilirsiniz. Yani X durumu oluştuğunda Y tepkisi verirsiniz. Bunu tabii ki lehine çevirmek de bizim elimizde. Kendimize eğer uygun X durumunu oluşturursak ilk başta bilinçli bir şekilde Y durumunu uygular. Daha sonrasında bir otomatik bir şekilde Y durumunu uygulamaya başlarız. Ve zaman geçtikçe bu bizim için bir alışkanlık haline gelir. Örnek vermek gerekirse spora düzenli bir şekilde gitmek istiyorsanız tam olarak ne zaman gideceğinizi, hangi hareketleri yapacağınızı, saat kaçta gideceğinizi, ne giyeceğinizi, öncesinde ne yiyeceğinizi, bütün bunların hepsi alışkanlık haline gelmesi gerekiyor. Çünkü spora gitsem mi, hangi bölgeye çalıştıracağım, öncesinde ne yiyeceğim, neyle gideceğim, bütün bu sorulara girdiğiniz zaman durum çetrefilleşiyor. Kendinize cevaplama mücadelesiyle uğraşmak yerine direkt olarak eyleme geçeceksiniz. Buradaki kritik nokta daha fazla spor yapacağım veya artık sağlıklı yaşayacağım gibi hedefler koymak yerine bu kadar ağırlık kaldıracağım, bu kadar gideceğim, işte bu kadar süre orada kalacağım gibi gerçekten ölçülebilir hedefler koymak. Bir de alışkanlık istifleme denilen bir model var. Bu aslında alışkanlık zinciri gibi düşünebilirsiniz. Yani bir alışkanlığınızı gerçekleştirdikten sonra diğer alışkanlığın otomatik olarak başlama süreci. Benim bir arkadaşımın sigara içmesinin sebebi her sabah uyandığı zaman öncelikle kahvesini yapıp daha sonrasında pencere kenarına geçip manzaraya bakarak sigara içmesi. Buraya baktığımızda aslında 3 tane alışkanlık görüyoruz. Kahve yapmak, sigara yakmak ve camın önüne oturmak. Bu keyif yapması bir alışkanlık. Beyin kendi kendini sabahları mutlu etmek için bir yöntem bulmuş ve arkadaşım bunu çok uzun bir süre yaptı. Motivasyon değil, ortam daha önemlidir. İnsanların bu konuda ne kadar tepkisel yaklaştıklarını fark edince çok şaşırmıştım. Göz önündeki ürünlerin daha pahalı olmasının, ulaşılması zor olan ürünlerin daha ucuz olmasının sebebi ortamdan kaynaklanıyor. Veya eski çalıştığım mağazada satmak istediğimiz ürünlerin yaya trafiğinin daha çok olduğu ya da daha girişe yakın olan yerlerde satmamızın sebebi buydu. Hiç satılmayan ürünleri oraya koyduğumuz zaman, yani girişe yakın bir yere koyduğumuz zaman ürün birden satılmaya başlıyordu. Diyordum ki ya insanların buna ihtiyacı yok diye düşünüyordum. O zaman neden alıyorlar? Çünkü ortam daha önemli. Gördüğümüz şeylerle alışkanlıklarımızı şekillendirebileceğimiz anlamına geliyor. Daha doğrusu davranışlarımızın. Peki ortamınızı nasıl başarıya hazırlarsınız? Amacınıza yönelik kazanmak istediğiniz alışkanlığın öğelerini etrafınıza koymanız gerekiyor. Gitar çalmak istiyorsanız gitarın dolapta durmasındansa evin bir köşesinde, daha doğrusu odanızın bir köşesinde veya çalmaya hemen hazır olabilecek bir ortamda tutmanız gerekiyor. Bunun tam tersini de uygulayabilirsiniz. Eğer sigara içmek istemiyorsanız çantanıza sigara koymamak ya da telefona daha az ilgilenmek istiyorsanız telefonu başka bir odaya koymak gibi. Bu ister istemez sizi birazcık daha telefona uzak tutacaktır. Kötü alışkanlıklar hakkında dikkat edilmesi gereken bir nokta var. Aslında kötü alışkanlığı unutmak ya da kötü alışkanlığı artık hiçbir zaman yapmayacak olmak diye bir şey yok. Çünkü eğer alışkanlık hayatınıza bir kere oturursa bunu her zaman yapmaya açık hale geliyorsunuz. Beyin nöronları birbirine o şekilde bağlanmaya alıştıkları veya bildikleri için direkt olarak aynı alışkanlığa geri dönebilirsiniz. Ben hatta bunu duyguların sürekli tekrardan yaşanabilmesinin ilk yaşandıktan sonra daha kolay olduğunu duymuştum. Eğer kendinize çok acıma duygusunu birçok kere kendi kendinize yaşattıysanız Bir sonraki sefer yaşatma ihtimaliniz daha da artacaktır. Kitabın yazarı James Clear'ın bir arkadaşı varmış at kulübünden ve bu arkadaşıyla birlikte ne zaman at sürseler arkadaşı sürekli sigara içiyormuş. Yıllar sonra sigarayı bırakmış ve tabii at sürmeyi de bırakmış. Daha sonra at sürmeye tekrar başladığı zaman adam yıllar sonra ilk defa sigara içmeye uyanmış zihninde. Çünkü sigara içmekle at binmek onunla o kadar iç içe geçmiş ki ne zaman at sürmeye başlasa adamın canı sigara çekiyormuş. İkinci yasa, cazip kılın. Bir alışkanlık oluşturmak istiyorsanız bu alışkanlık sizi mutlu etmeli. Sizi sürekli mutsuz eden bir davranış modelini tekrarlama ihtimaliniz çok düşüktür. Tabii bu sadece beyninizi mutlu edecek eylemleri alışkanlık haline getireceksiniz anlamına gelmez. Sadece beklenti oluşturması bile beyninizde dopamin oluşturmasına yeterlidir. Kumar oynayan insanlar sadece bahislerini kazandıkları zaman mutlu olmazlar. O slot makinesi çevrilirken de mutlu olurlar. Çünkü o beklenti aslında onları heyecanlandırıyor ve dopamin ürettiren şey bu. Üçüncü yasa, kolaylaştırın. Hareket halinde olmakla eyleme geçmek arasında çok büyük bir fark var. Hareket halinde olmak yapmak istediğiniz hedef için kurgulamaktır. En iyisini nasıl başarabileceğinizi düşünmek ve bunun için plan yapmaktır aslında. Eylem ise iyi kötü bir iş çıkarmaktır. Eğer her gün kitap okumak istiyorsanız günde kaç sayfa kitap okumak konusunda kafa patlatmak değil, kalkıp 10 sayfa okumaktır. Bunu her gün yapmak önemli. Çünkü alışkanlık oluşturmada bir alışkanlığı veya davranışı ne kadar uzun süre yaptığımız değil, aslında ne kadar tekrar yaptığımız daha önemlidir. Bir önemli nokta da beynimizin enerji tasarrufu. Enerji önemlidir ve beyin olabildiğince bu enerjiyi korumak ister. İnsanlar her zaman daha az enerji gerektirecek işlere yönelmesinin veya kolay olanı tercih etmesinin sebebi de budur. Her eylem enerji gerektirir. Ve bir eylem ne kadar enerji gerektiriyorsa insanların onu yapma olasılığı bir o kadar azalıyor. Örnek vermek gerekirse sürekli TikTok izlemek, Instagram'da kaydırmak ya da sigara içmek çok basit ama keyif veren eylemlerdir. Size kötü bir alışkanlık bırakmanın bir başka metodundan da bahsedeceğim. Bağlılık aracı diye adlandırılan bir metotla. Bunu Victor Hugo zamanında kitabını bitirmesi gereken bir sürede bitirmek için yapmış. Aslında kitabı bitirmek için önünde kısıtlı bir zaman varmış ve bu kitabı bitiremeyeceğini düşünmüş. Bunun için bütün kıyafetlerini bir sandığa kapatmış. Kendini odaya kapatıp tek işi kitap yazmakmış. Teslim süresinden 2 hafta önce kitabını yazabilmiş. Dördüncü ve son yasa, tatmin edici kılın. Davranış değişikliğinize sebep olan şey nedir? Haz vermesi. Anlamlı olsun ya da olmasın yapmış olduğunuz bir davranış size haz veriyorsa bunu yapmaya devam edersiniz. Diş macunlarının naneli olmasının ya da elinizle yıkadığınız sabunun köpürmesinin sebebi budur. Onlar gerekli olan şeyler değil. Sadece size haz vermesi ve sürekli yapmanızı teşvik etmeleridir. Hızlı ve gecikmiş ödül farkından bahsetmek istiyorum. Hızlı ödül aslında bizim bir şey yaptığımız zaman direkt olarak sonucunu aldığımız şeyler. Yani fast food sipariş verirsek direkt olarak yemek önümüze gelir ve yeriz ve bundan mutlu oluruz. Buna benzer Hızlı ödüllerin bir handikapı vardır. Uzun vadede bizi mutsuz edecek olması. Yani hızlı bir şekilde mutlu olmak isteyip sigara içip daha sonrasında kanser de olabilirsiniz. Ya da sürekli alkol içip alkolik de olabilirsiniz. Uzun vadede ödüllendiren şeyler de vardır tabii ki. Mesela ev almak gibi yıllarca kredi ödeyip daha sonrasında bir ev sahibi de olabilirsiniz. Yavaş ödüllendirilen şeyler ise daha tatmin edicidir. Peki insanlar neden uzun vadeye yönelmek yerine direkt olarak kısa vadeli mutluluklara yöneliyorlar? Çünkü eskiden, yani bayağı eskiden insanlar avlandıkları zaman önlerine bir yemek geliyordu ya da bir su buldukları zaman direkt su içip susuzluklarını giderebiliyorlardı. Bugün ise böyle olmuyor. İnsanlar askerliğini bitirmek için 6 ay ya da 1 sene askere gidiyorlar ya da ev sahibi olmak için 20 yıl sabretmeniz gerekebiliyor. Davranışçı ekonomistler bu eğilime zaman tutarsızlığı adını veriyor. Şimdi alacağınız ödül ilerideki alacağınız ödülden daha cazip gelebildiği için şu anki küçük mutluluklara okey olup uzun vadeli ödüllere hayır diyebiliyorsunuz. Peki bu durumu nasıl avantajımıza çevirebiliriz? Hemen zevk veren unsuru nasıl iyi bir alışkanlıkla bağdaşlaştırabiliriz? Çünkü az önce söyledim ki uzun vadeli hedefler bize daha büyük mutluluk sağlıyor ama uzun oldukları için de çok uzakta geldiği için onu yapmak istemiyoruz. Bunu yapabilmenin yöntemi başarılı hissetmek. Uzun vadeli bir hedefi gerçekleştirirken aralara koyduğumuz küçük mutluluklar bizim başarılı olduğumuzu hissettirecek ve bunun sonucunda alışkanlığı yapmaya devam edeceğiz. Ben Yusuf, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar görüşürüz.
It's RSN.